topluluğu ilgili 21 Azer medalı tersis edildi. Bugün Noruz Bayramı'nın münasibetiyle medallar verildi. Birinci medal Fişeler'e təqdim olmuş. Bu adam salgını şesinlik ve mehrumiyetlerden keçirerek bu aziz güne getirip çıkarmıştır. Hemen gün biz çokları tersiz edildi. Orta Vaziri Doktor Mehtar, prokuror firudün i̇brahimi çeşmazər cahanşahlı şabüsləri və cadid un ordu 94ancı ilin baharında i̇ran torpaqlarını tərkeni Bu qırğın İranın ağır və zamanın müsəlih koşulları ilə bir beycada tamam olmuş, o İranın sərhədlərinə təcavüzə cavab vermişdir. Azərbaycanların eladətidir. Dostunu yola salarkən üzünə gün doğsun deyir. Düşmənin damın ya qarada qatar. ve paşın zanatını kılak eden kızıl ordunu en temini bir dost, en mehriban bir konak kimi yola kalır. Adi iş günleri başladı. Bu günler azad olmuş halkın çoktan arzuladığı emek bayram günleriydi. Müzik Herkes öz tebrizini güzel, abad görme yarısıyla çalışırdı. Kişilerin kaşla döşenmesi, piyabanların asfalt edilmesi için... ...bütün şehre arzı çalışırdı. bir müddet taş kıyabanlar örtüldü. Bu yollar bütün ülkenin kadem koyduğu ve ilerlediği yeni yolun remzidir. <Sessizlik> Aşıklar İran Azerbaycan'ın şehirlerinde yanmaya başlayan elektrik ışığına söz koşuldular. İlk aylarda Taras, Viyana bir ve birçok başka şehirlerde elektrik stasyonları işe salındı. Eşmine mağaz fabrikası işlemişti. Evlisinden kaçan sahipkarlar onu dağıtmışlar. Onu işe salmak için aylar lazımdır. Bölgede ise şartalı kış günleri başlamıştı. Ordunu giyindirmek lazım. Azat emeğin güzel kanunu var. Bir neç ayda işi bir haftada ve bir neşe günde de görmeyi olar. Tekki saat erzinde delgahlar işe salındı. Ordu mahut almağa başladı. kullar tohucu fabrikasında işlemeye gelmişler. Bunların bezleri hala şadralarını atmamışlar. Bu tohucu fabrikası yenice çıkmıştır. Baş veren bütün hadiseler, görülen bütün işler, halkın hayatında tam bir yeniliği gibi. Bunların sekiz ay içerisinde bildiğini düşünürken, insan inanmaz demektir. Yeni hastakanalar açılmıştı. İlk defa idi ki, fethafana halk numayendelerini, bu sade insanları kabul edip ve onlara şefkat gösterirdi. İlk nöbede yaralı dövüşçülere, kahraman fedailere hizmet edilir. Azerbaycanlı kadın, öz ana dilinde tersil almak için, ilk defadır ki, mektebe gelmiştir. Geçmişte o, bunu ağılına bile getirebilmezdi. Ana dilinde yazmak, okumak, bu, halkın idi. Bu, A harfidir. Alif ilk harfi halkın en aziz, en kıymetli hitap ki üç güzel söz bu herifle başlıyor. Azatlık, ana, Azerbaycan. Bizim aziz balalarına da öz dilinde təhsil almak imkanı veren, yani daha tatlıdır. Hela bu yakınlara da ki Azerbaycanlı uşaqlar, məktəbdə ana dilində danışdıkları için yadalanırdı. Bugün ise onlar ana dilində şair bir yanın şehrini yazırlar. Ve birinci dağrı sonuna Birinci rektör buradaki selebeleriyle görüştü. Bu birinci rektörlü mektedir. Azərbaycan yazıçılarının ilk dəfə Azərbaycan dilində çap edilmiş əsərləri və dərs kitablarıdır. İran Azərbaycanında şairlər məclisi. Sədr Əbdülqadir Kamil. O, məclisdəki şairlər məclisində gənc və istedadlı şair Azeroğlu'nun oğlunun şeirini dinləyir. Şair bu əsərində azad olmuş xalqın səadətini və parlaq gələcəyini təsəvvür Azerbaycan şairleri büyük değişiklik ve yaratıcılık ile hakkında hele çok şehirler yazacak, çok mahnılar koşacaktır. Bu büyük ümitler ve ile gençliğe çok şey belirtmiştir. Bu oğlanlar... <laughs> sevinen, azap gençlik hakkında, hele çok mazlumlar, çok mazlumlar yaramayacak. <laughs> Zorbanadır. Siz bu kolların ve adalelerin hareketine dikkat edin. Devayete göre bu hareketler Azerbaycan kahramanlarının kollarına göz atacaktır. ların dəbəklərində azadlıq arzularını əks etdirdi.